Merhaba, Nurhan Ecemiş. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde öğretim üyesiyim. on üç yıldır buradayım. Yüksek lisansım İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, doktoram State University of New York at Buffalo'da, Amerika'dan. Burada geoteknik alanında çalışıyorum, İnşaat Mühendisliği bölümünde. Zemin dinamiği ve işte sıvılaşma, zemin deprem üzerine çalışıyorum. Türkiye'ye döndükten sonra enstrüman çalmaya başladım. Yani udu ilk elime aldığım zaman iki bin dokuz yılındaydı. Sonrasında çok hızlı bir şekilde işte dersler aldım. Ege Üniversitesi'nden Maruf Hoca ile beraber dersler aldım. Birçok koroda çalıştım. Kendimi geliştirdim. Yani mühendislik yaparak tabii biz daha çok akademisyen olduğumuz için derslere girdiğimizden dolayı hani çok bir zaman gerekiyordu hepimiz için. O zamanı yani bir hobi tarzı bir şey gerekiyordu ve onu daha çok müzikte buldum. Dolayısıyla enstrümanda ud çok hoşuma gitti. Yani bence çok benzeşiyor çünkü notalarla çalışıyorsunuz. Notalarda hepsi bir matematiği var. Hepsinin arka planda bir matematiği var. Dolayısıyla bu nota öğrenmek çok basit geliyor bir mühendise bence. Çünkü mühendislikte de matematik, işte bir kurgu, bir şey çözümleme gibi bir şey olduğu için dolayısıyla notaların da çok paralel olduğunu düşünüyorum onunla, bu konuda. Sesi çok hoşuma gidiyordu. Başta ya, tambur da, tambur da çok hoşuma gidiyor. Tambur denedim ama tamburun sapı çok uzun olduğu için yetişemedim bir bayan olarak. O yüzden e, ud daha uygun geldi bana. O yüzden zevk alabileceğim bir şey olsun istedim. Çünkü zevk almadan da bırakırdım.